Günaydınlar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. Biz kızımla Cumhuriyet Parkımıza geldik. Size bu güzel güllerimizi göstermek istiyorum. Burası cennetten bir köşe sanki. Kızım da burada. Biz sabah yürüyüş yapıyoruz anne kız. Parkımız böyle. Çok güzel bir park. Mis gibi kokuyor kapıdan girdiğiniz anda. Güller kokmaya başlıyor zaten. Buram buram. Burası da böyle. Burada kedimiz de bizle beraber yürüyor.
Burada da bir tane kedimiz var yine.
Burada da bir tanesi dinlenme yapıyor. Size şimdi buradaki Kuğulu Parkımızı göstereceğim. Burada ördeklerimiz var. Onlar da sabah duşlarını alıyorlar. Görünüyor tahmin ediyorum. Burası da böyle ördeklerimiz. Fıskiyelerimiz henüz açılmamış sabah erken olduğu için. Herkese mutlu sabahlar diliyoruz.